Günah benim, suç benim Kurdum bırak bu düş benim Bu kendime verdim rüşvetim Dokunma elimde bir düşlerim var Günah benim, suç benim Kurdum bırak bu düş benim Bu kendime verdim rüşvetim Dokunma elimde bir düşlerim var Yazarım derdimi kendime Kaderim benle bu derdine Fakir yar olmuyor zengine Diyor davul bile dengi dengine Bak kalbimde cengine Yine kalmışım kendi kendime Sensin çare derdime Verdim ömrümü ver yine Yine kalmışım gece bir başına Bir başına girdim yıl Dönmüşüm baktım en başına Sarıldım azende yanlışıma Yine kalmışım gece bir başına Bir başına girdim Dönmüşüm yıl Dönmüşüm baktım en başına Sarıldım azenle yanlışıma Yazarım derdimi kendime Kaderim benle bu derdine Fakir yar olmuyor zengine Diyor davul bile dengi dengine Bak kalbinle cengine Yine kalmışım kendi kendime Sensin çare derdime Verdiğim ömrümü vergine Verdim ömrümü vergine verdim ömrümü vergine